Allah ım. helal et. şahsımı değil, milletimi bu hale getirenlere hakkımı helal etmiyor. Beni benim için lif lif yolsalar, cımbız cımbız zerrelerimi koparsalar, sarayımı yaksalar, hanımı hanımı, hanedanımı söktürseler, çoluğumu çocuğumu gözümün önünde parçalasalar, helal ederim yolunda yürüdüğüm için beni bu hale getiren ve milletimi ateşe atan insanlara hakkımı helal etmem. Allah, bu kaddes kurban oldum Allah. Ya, ya Adi, bana Kızıl Sultan adımı takan ve devrilmem için ellerinden geleni yapan Ermenileri, şimdi beni devrenlere Da kim bilir kimlere parçalatacağız. Fakat ya Rahman, adaletinle tecelli edersen hepimiz kül oluruz, Biz Resulünün, sevgilinin, kainatın efendisinin nurunu kaybeder gibi olduğu için bu hale gelen millete rahmetinle, fazlınla, lütfunla tecelli edeceğiz. Mezardaki yavruyu gagasına almış kaçıran beş kuşunu düşürüp çocuğu kurtarmak ancak